Time to get real.
Merhaba arkadaşlar. Minecraft'ın yedinci ya da sekizinci bölümündeyiz. Kötü bir haberim var. Hmm, öncelikle bir dakika kapatayım kapayım. Evet arkadaşlar, kapıyı kapattım. Neden buradayım? Arkadaşlar köy serisi yine gitti. Her şey gitti. O yüzden yapacak bir şeyimiz yok. Ne gitti? Yaptığımız şey gitti yine. Şimdi ne, ne yapalım? Arkadaşlar evi creative yapacağım. Ne yapacağız şimdi? Evet dedim yine. Unuttum şeyimi. Video çekmeyi. Şimdi yerimizi belirleyelim. Yerimizi belirleyelim. Arkadaşlar yine epeydir G T A gelmedi. G T A e, hangi G T A'da yeni silahlar geldi. Şey oldu. Turismo geldi. Zentorno geldi. Osiris geldi. Ya e, bir de Riley arabası geldi. Altı geldi. E, daha birçok araba G T A'da hızlı güzel bir araba geldi. Ee, hani askeriyedeki kargo var ya, askeri kargo uçağı. Ben onu çaldım. Hangara sokuyorum. Sokuyordum. Bir motor çalışıyordu. İki motora da durdu. Kaldı orada. Sonra o kargo uçağının arkasını açmaya çalışırken de kargo patlamasını o kadar gitti ya. Ne vardı, jetim de gitti. Jetimi ne yaptım? Garajdan çıkardım. Çıkarmadım daha doğrusu. Garaj yeni bir tane hani e, Xbox sağ e, benim e, sağa bastığında alt sağ tuşlar var ya, sağ tuşlar. Ona bastığında yerler çıkıyor, seç şeyler, seçenekler çıkıyor. Uçak seçenekleri falan. Ben de oradan bilmiyordum öyle olacağını, uçak seçeneğini yaptım. Sonra Sonra da gitti. Aslında jeti çalmak zaten çok kolay. Ee, asıl zor asıl zor olan e, kargo uçağını çalmak. Nasıl çalacağımı bilmiyorum. Allah Allah ya. Nasıl bir dünya? Nasıl bir dünyaya geldik? Nasıl bir dünyaya geldik? Ay, ay, ay. Arkadaşlar Minecraft sıkıcı. Çok sıkıcı. Ne aklıma başka bir şey gelmiyor ki. Çekebileceğim başka şeyler gelmiyor. Hmm, G T A neden üşüyorum? <laughs> Onu yapmak için çok şey onu televizyona oturtmak, onu televizyona oturtmak biraz zor oluyor. Ama artık cumartesi günü cumartesi günü G T A geliyor. İkisi geliyor. Kesin. Oo. Arkadaşlar Batman mağarası yapalım mı? Derent, derent. Süper olur arkadaşlar. Gelelim oraları. Yok olmaz ya. Uhu, ne güzel atladım. Of, yapacak bir şey yok işte bu bölüm ya. Öyle öyle. Ne yapalım, ne yapalım.
Ee, yok ya, ben biraz büyük bir ev yapacağım için. Niye hep böyle bir, bir denk böyle bir yerlere ya? Ee, böyle yemekten sıkıldım artık, sıkıldım. Şu oyun olacak. Her gün çekeceğim seri seri. Oh ne güzel olacak. İşte Spider-Man'i yüklemeye çalışıyorum, olmuyor. Belki ama Batman'i yüklüyorum, o da olmuyor. Öf, Aptan'ı kandırıyor ya. Gidip indiriyorum. Aptoide'den get up. Nereden indirirsem indireyim hiç olmuyor. Buldum arkadaşlar, artık yeter. Ev biraz kısa olacak. Yok ya, buraya ben gelirim. Tatarı tata. Oo, orası ne lan? Oraya gideceğim. Belki oraya yaparım. Yapıyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Yuvarlak için aldım. Yuvarlak için. Ne kadar ilginç. İlginç bir yapı. Ne kadar ilginç. Ne ilginç. Tatara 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 tatara. Of ya, ne yapacağım? Minecraft çok sıkıyor ya. Arkadaşlar benim bir tane mikrofonun kulaklığım var, onu da kırdım. Kırmızı olaydım. Ne güzel, şu an sesim daha güzel gelecekti ya. Ne yaptım ya? Benim amacım neydi? Niye kırdım ben onu? Aa, bu tableti de kırdım. Şu an siz göremiyorsunuz biliyorum. Arkadaşlar bebek, çünkü bizde bebek var.
Gel kızım. Gel içelim. Gel içelim. Hadi.
Arkadaşlar bu evin nereye yapacağımız için hmm, mini bir keşif videosu oldu. Evi nereye yapacağımız diye. Belirledik. Bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Yine buradan devam edeceğiz. Abone olmayı ve like atmayı, yorum atmayı unutmayınız. Görüşürüz.